Herkese merhaba, ben Mehmet Talha Sisman. Pazarlama, girişimcilik ve teknoloji dünyasına dair en güncel konuları ele aldığımız Ne İş Bu İş'in yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine ilham veren fikirler, pratik bilgiler ve sektörde fark yaratacak stratejilerle karşınızdayım. Hazırsanız haydi başlayalım. Bugün sizinle gerçekten etkili ve önemli bir konuya değineceğiz. Kurucu hikayelerinin gücü. Özellikle startup dünyasında kişisel hikayeleriniz markanızı hedef kitlenize daha yakın, daha samimi bir şekilde sunmanın en etkili yollarından biridir. Peki kurucu hikayeleri neden bu kadar önemli? Çünkü insanlar hikayelere bağlanır. Hikayeniz sayesinde kitleniz sizi sadece bir marka olarak değil, aynı zamanda bir insan olarak tanır ve bu da büyük fark yaratır. Öncelikle kurucu hikayeleri markanızın değerlerini, vizyonunu ve amacını anlatmanın en güçlü yollarından biri. Ama asıl sihir bu hikayenin insanlara nasıl dokunduğunda gizli. Başarılarla dolu olabilir ama bence esas güç zorluklardan nasıl geçtiğiniz, hangi engelleri aştığınız ve hangi dersleri çıkardığınızda. Çünkü iş hayatı mükemmel gitmez ve insanlara bunun gerçek yüzünü gösterdiğinizde daha samimi ve dürüst bir bağ kurarsınız. Geçenlerde bir projede bir SaaS şirketi için kurucunun kişisel hikayesini anlattık. Şirket nasıl kuruldu, hangi zorluklar yaşandı ve sonunda nasıl başarıya ulaşıldı, bunları çok içten bir dille paylaştık. Sonuç ne mi oldu? yüzde yetmiş daha fazla etkileşim aldık. Çünkü insanlar gerçek hikayelere, başarı kadar zorlukları da içine alan hikayelere bağlanıyor. Kurucu hikayeleri markanıza birçok açıdan katkı sağlar. İlk olarak markanızın insani yüzünü gösterir. Yani insanlar sizinle, arkanızdaki kişilerle bağ kurar. Ürün ya da hizmetlerinizi sunarken sadece teknik detaylar değil, bu ürünü yaratan insanlarla da bir bağ kurarlar. Bu da markanızı daha erişilebilir kılar. Samimi bir kurucu hikayesi, ben de bunu yapabilirim dedirtebilir. Bir diğer katkı, güven ve sadakat yaratması. Gerçek hikayeler şeffaf bir şekilde anlatıldığında güven oluşur. Tüketiciler dürüst ve şeffaf markalara daha fazla güveniyor. Bu sadece benim görüşüm değil, istatistikler de böyle söylüyor. Müşterilerin yüzde seksen ikisi şeffaf olan markalara daha sadık olduklarını belirtiyor. Yani kurucu hikayelerinin güven yaratmada ne kadar etkili olduğunun somut bir göstergesi bu. Ayrıca sadık ve bağlı bir kitle oluşturmanıza yardımcı olur. Kurucu hikayeniz sayesinde insanlar sizinle bir bağ kurar ve bu bağ sadece ürününüzü kullanmalarıyla sınırlı kalmaz. Sizin hikayenizi sahiplenirler. Bu hikaye onları etkiler. Markanızın bir parçası gibi hissederler.
Örneğin Buffer'ın topluluk yönetimi tamamen kurucunun değerleri ve hikayesi üzerine inşa edilmiş durumda. Bu sayede kullanıcıları markaya sadece bir müşteri olarak değil, topluluğun bir parçası olarak bağlanıyor. Kurucu hikayeleri aynı zamanda marka değerlerinizi yansıtır. Patagonia gibi markalar bu konuda mükemmel bir örnek. Onların kurucu hikayesi çevreye duyarlılık üzerine kurulu ve bu değerlerle örtüşen müşterileri doğal olarak çekiyorlar. Bu, sizin de markanızı hangi değerler üzerine kurduğunuzu açıkça göstermeniz için mükemmel bir fırsat. Son olaraksa özgün ve dikkat çekici içerikler yaratmanızı sağlar. Video serileri, blog yazıları, podcastler, kurucu hikayeleri sıradan içeriklerin ötesine geçer. Özellikle sosyal medyada bu hikayeleri paylaşmak geniş kitlelere ulaşmanızı sağlar. Araştırmalara göre sosyal medyada paylaşılan özgün içerikler diğerlerine göre yüzde kırk sekiz daha fazla etkileşim alıyor. Yani hikayeniz ne kadar özgün olursa insanlar o kadar çok ilgilenir. Şimdi başarılı bir kurucu hikayesini nasıl anlatacağımıza gelelim. İlk olarak dürüst ve samimi olun. Hikayenizi anlatırken sadece başarıları değil, karşılaştığınız zorlukları ve bu zorluklarla nasıl başa çıktığınızı da paylaşın. Çünkü insanlar inişler ve çıkışlarla dolu hikayeleri severler. Zorlukları paylaşmak hem gerçekçi hem de daha bağ kurulabilir bir hikaye sunar. İkinci olarak görsel ve işitsel içerikler kullanın. Kurucu hikayelerinizi sadece yazılı olarak değil, videolar ve sesli içeriklerle de anlatın. Video içerikler daha fazla dikkat çeker çünkü izleyicilere hem görsel hem işitsel bir deneyim sunar. Aynı şekilde podcastler de harika bir seçenek. Dinleyicilerinizle daha derin bir bağlantı kurmak için bu platformları kullanabilirsiniz. Ve son olarak empati kurmayı unutmayın. Hikayenizi anlatırken hedef kitlenizin ne hissettiğini anlamaya çalışın. Onların yaşadığı problemleri çözmeye nasıl yardımcı olduğunuzu gösterin. Empati, hikayenizin etkisini katlar ve daha güçlü bir bağ kurmanıza yardımcı olur.
Evet, bugünkü bölümde kurucu hikayelerinin markanız için ne kadar önemli olduğunu konuştuk. Gerçek, dürüst ve samimi bir hikaye sadece güven yaratmakla kalmaz, aynı zamanda markanızın insanlarla bağ kurmasını sağlar. Eğer siz de markanızın hikayesini etkili bir şekilde anlatmak ve hedef kitlenizle daha derin bağlar kurmak istiyorsanız kurucu hikayenizi paylaşmaya başlayın. Unutmayın, hikayeler bağ kurar ve sizin hikayeniz markanızı bir sonraki seviyeye taşıyabilir. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.